Fotoğrafçılıkta hareket eden bir otomobil, motosiklet ya da koşan bir atlet gibi hareketli nesnenin net olduğu ancak etrafının net olmadığı karelere ne ad verilir? A. Metol, B. Pan, C. Gren.
Pelin Hanım, bu soru hakkında çok bir fikrim yok. Sadece geçmiş deneyimlerimden pan yapmak diye bir ifade olduğunu hatırlıyorum. Hatta bir derbi maçında Burak Yılmaz'ın şutunun kalenin üstünden sekercesine kamerada gözüktüğü, ancak bunun sonradan kameranın yaptığı pan hareketi şeklinde hani izah edildiği sosyal medyada özellikle bir sekansı hatırlıyorum. Acaba pan yapmak değil mi? Hani pan yapmayı kendi içinde eleyebilir miyim diye düşünüyorum. A ve C şıkkı hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani kelimeleri bölüp parçalayıp acaba ulaşabilir miyim? Onu deneyebilirim. Metol gerçekten hiçbir şey ifade etmiyor benim için şu an baktığımız zaman. Ben sanırım Tufan Hoca'ya döneceğim. Pan yapmak olmadığını düşünüyorum. Bakalım hocamız ne diyecek?
Hadi bakalım ne diyecek hocamız? Sevgili hocam, bu soruda biraz böyle değil mi?
Merhabalar hocam.
Tökezler gibi.
Evet, bu fotoğrafçılık sanatında çok önemli unsurlar bunlar. Mesela gren, bu fotoğrafta bazı ince veya kalın halkalar meydana gelmesi için yapılan oynamalara deniyor. Ben C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Evet, C şıkkımız elendi. Pan yapmak. Acaba o hatıramı silsem mi? Cevap pan yapmak olabilir mi? Nesnenin net olduğu ancak etrafının net olmadığı. Metol. Sanırım ben cevap vereceğim. Pan yapmak. Koşan atlet. Aa, hareketli. Top da hareketliydi aslında. Ama ben B pan yapmak şıkkını onaylıyorum.
<laughs> Peki, hızlı bir şekilde karar verildi. B şıkkı pan dediniz. Bakalım Yasin Buğur buraya kadar mı? Görelim.
Ah.